Çok büyük tesadüf. Dört tür birden e, yumurtlamaya hazır hale gelince sanırım e, videolar aralıksız olacak. Jaguar ciklet benim gördüğüm en müthiş türlerden birisi. Evet, gerçekten erkekleri çok agresif olsa da karma tanklarda tam bir şölen, davranış biçimleri, korkusuzlukları. Yani ne kadar yaklaşırsanız yaklaşın hiçbir şekilde stres yapmıyor hayvan. Ve müthiş bir görselliği var bana göre. Harika bir tür. Benim çiftim yaklaşık erkeğim on sekiz on dokuz santim civarında, dişim on altı on yedi. Daha önce bende hiç yavru yapmadılar ama gördüğünüz gibi dişi şu an hazır. Kurlaşma en üst düzeye çıktı. Ateş kafalar da aynı şekilde. Pardon, çok özür dilerim. Jaguarlar da aynı şekilde. Dikeyde yumurtlamayı seviyorlar. Ee, yumurtlamaları için akvaryuma yaptığım düzenek bu şekilde. Gördüğünüz gibi dikey bir kaya. Zaten ara ara temizlemeye başladılar. Yanına yatayda ayrı bir kaya. Ve pipo e, yumurtlamada akıntı oluşturmasın diye akvaryumun diğer köşesine düşük bir havayla. E, aslında bunlar akıntıyı seven balıklar ama şimdi e, aldığınız yumurtlama tanklarında akıntı yüksek olduğunda döllemede erkek başarısız oluyor ve bu sayede yumurtalarınızdaki mantarlaşma en üst seviyeye çıkıyor. Yani bunu ne kadar azaltabilirsiniz, hayvanı mutsuz etmeden tabii ki. Çok düşürdüğünüzde mutsuz olacaklardır. Yani bunu siz hayvanın e, keyfinden kendiniz de anlayabilirsiniz. Ona göre ayarlayabilirsiniz. Benim bütün Amerikan eş tanklarım bire elliye elli. Umarım seyretmekten memnun kalmışsınızdır. Onların da e, yumurtlama ve üreme yavruları koruma safhalarını paylaşacağım. De çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar.